Ey beklenen, bak buradayım, senin şehrinde. Haydi çık bir yerlerden karşıma, çık Allah aşkına. Can çıkmadan bedenden, ruh göçmeden yurduna, daha kıyamet kopmadan, çık haydi aniden bir köşe başından. Söylenmemiş sözlerim var boğazımda, azat edeyim mısra mısra. Sen bir ömür beklediğim, bitsin beklemelerim, son bulsun nöbetlerim. Bak bahar geldi, sıra sende. Kırk ikindi yağmurları bitmeden gel. Elif Elif bak yüzüme, bir gecenin bitiminde gel. Kara kara bak gözlerime, sabah alacasında gün vurmadan avluya. Bir anda düşsen sabahın kapısına aydınlık niyetine, bakışımı düşürdüğüm izbelerden aldığım anda, gözlerin devrilse gözlerime, yine mavi gömleğin olsa üzerinde, o çapkın bakışlarını iliştirip gözlerine, bir gülümsemeyle devranımı döndürsen yine. Ellerimi uzattığım her yerde ellerin değse ellerime, karışıp kuşların arasına maviye uçsak önce, düşsek sonra sübhanın eteklerine, kimse görmese, kimse tanımasa, kader bizi ele vermese, hiç telaşımız olmadan yürüsek hayatın içinde, aheste, aheste. Korkuları, geç kalmışlıkları rüzgara verip mumlar yaksak gün içerisinde. Haydi sevdam, bin yıllık sevdalar aşkına bir yerden çık karşıma. Ey beklenen, öyle çok bekledim ki, bekletmelerin af dilemeliyken beklemelerimden, sen yine gelmedin. Bugün bir kez daha seslenip bin kez daha bekleyeceğim seni.
Beklemelerin en güzeliyle gelsen, çiçeklenecek ruhumun, yüreğimin çöl coğrafyası bir baştan bir başa. Gelmeyişin dağları devirecek üzerime bir solukta. Ey beklenen, bekliyorum. Belki bir sabah tan yelinde gelirsin. Belki gün içinde ya da mahrip üzeri nefesimi tutup yüreğimi alacağım ellerime. Gelirsen okyanus dalgaları vuracak kaderimin kıyısına. Met yok, cezir götürecek hepsini güneşin karargahına. Gelmezsen yüreğimi asacağım dilek ağacına, ip niyetine. Zaman mı bize yetmedi, biz mi zamana sığamadık bilmiyorum. Bak tükeniyor her gün doğuşunda güneşin saçlarından devriştirdiğim umutlarım. Kapanıyor yarınların kapısı, bitiyor ömre biçilen süre ve ben sana ölüyorum. Ölmelerin en güzeliyle. Nimet Öner kaleminden, kalemin var olsun hocam.